Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Hedefimiz 1500 abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hadi bakalım önce bir ihtiyacımızı giderelim. Tamam. Videoya başlamadan önce ben turbo almıştım. Bugün her bir şeyimiz tam olarak yapacağız. Hani hem video yayınımızı kaydedeceğiz, hem kameramızı açacağız. O şekilde yayın yapacağız arkadaşlar. 56.37 idi sanırım. Oturum açalım önce. Oturumumuz başarıyla açıldı. Şuradan dashboard'u girelim. Tamam, başlığımızı da yazdık. Şöyle bir 90 saniye bir reklam süresi yapalım. 2 gün sonra ödeme yapılacakmış. Hadi bakalım. 56.37 zaten daha önceden aklımdaydı. Bir saniye şuradan hemen şunu kapatalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ben iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Bu arada bugün kanalımızın takipçilerinden Murat kardeşimin doğum günüymüş. Doğum günün kutlu olsun. Ailenle birlikte mutlu, huzurlu, nice yaşların olsun inşallah. İyi ki doğdun. Nice seneler olsun. Sağlıkla kal. Rica etmişti bana da söyler misin videoda diye. Ben de onu şimdi kutlamış oldum. Umarım hoşuna gider. Hadi bakalım. Şimdi buradan OPS açıyoruz. Evet. Şimdi 56.37.
Pardon. 65 37 yazdım. Yanlış yazdım. 56 37. Allah Allah. Dur bakayım. Şöyle. Onayladık. Şimdi bizim normalde şu şekil bir yayın vermemiz gerekiyor. 2200 yayını başlattık. Evet, kameramız da açık. Her şeyimiz tam. Bu arada toksiklik seviyemiz bayağı düştü, sıfırlandı. Önce şöyle bir şuraya selam yazalım. Selam. Hemen bir okuyalım. Gerçek fikrimizi söyleyelim. Şunu da şuradan temizleyelim. 1026 abonemiz demişim. Takipçimiz olmuş. 5 dolar gelmiş. Teşekkür ederiz. Şunu da bana Düzenli yayın yapmaya söz verirsen abone olacağım demiş. Düzenli yayın yapıyorum zaten. Ödeme alsak ne kadar olmuş? 9. Asla yayın yapmak harika. <clears throat> Şu ikisini de bir banlar mısın? Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hiçbir şey yapma. Hikaye anlatalım. Şu aboneleri bir okuyalım. Şunu da okuyalım. Şunu temizleyelim. Evet. 235 kişi izliyor şu an yayınımızı. Sizin için uykusuz kaldım.
171 abone, canlı izleyici ve takipçi. Umarım ben de bir gün gerçek hayatta böyle bir sayıya ulaşabilirim. Tüm ailesini banladık. Merhaba, merhaba. Abone okuyalım, abone okuyalım, bunu da okuyalım. Tamam. Ne kadar olmuş? 58.9. Banladık. Tamam. Yaşını unuttuğunu söyle. Daha genç olduğunu söyle. Daha genciz ya, 26 yaşındayız. Bağış yapmak sizi daha iyi destekliyor mu veya abone olmak hangisi daha iyi? İkisi de daha iyi. Tabi aboneler daha önemli benim için şu an. Çünkü partner olmak istiyoruz oyunumuzda. İzin vermeyelim. Pizza severim. Abone okuyalım. Kemik kitleye bir buluşma düzenler misiniz? Düzenleriz. Tamam. Abone geldi. Onları okuduk. Neredeyse 100 dolara yakın bir para kazandık. Aboneler geliyor. Ana. Geldik yine. Geldik yine. Dur bakalım. B, C, M, E. B, B, C, M, E. Hadi git bakayım. Hadi git bakayım. Heh. Engellerim böyle işte seni. Kaliteli kitleye hitap edelim. Biraz chat okuyoruz. Abone olmuş. Teşekkürler. Komik. Gerçek fikrimizi söyleyelim. Bu arada hemen şuradan yemeğimizi yiyelim. Çünkü 8 enerji kalmış. Allah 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 Allah, koş koş koş.
Hemen bir ihtiyacımızı giderelim. Evet. Biraz bir geri gidelim. Evet. Koş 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 koş. Tamam, çok güzel. Bilgisayara erişelim tekrar. Tüm ailesini banlayalım. Abone geliyor. Sakince cevap verelim. Senden daha önce hoşlanmadım ama şimdi iyi. Teşekkür ederim. Ödemeye bakalım. 157 dolar. Ve kendi sohbetinize odaklanalım. Evet, öyle yapalım. Abone olmuş, teşekkür ederiz. Abone olmuş, teşekkür ederiz. Şu anda 628 kişi canlı olarak izliyor. Sohbet seni deli etmeye çalışıyor diyor. Sohbetle eğlenelim. Abone olmuş. Abone olmuş, okuyalım. Okuyalım. Kibarca onları kovalım, gönderelim. Şunu da bir hemen ödeme alalım. 157'yi. Ve 7,5 saat olmuş ya. Yayın saati. Tüm ailesini banlayalım. Bizim arkadaşlar da bayağı iyi çalışıyor. Sürekli yeşil şeyler görüyorum. Heh. En azından bak. Chat daha iyi. Güzel resimler hakkında konuşalım. Abone olmuş. Teşekkür ederiz. Abone olmuş. Teşekkür ederiz. Evet. Yaklaşık 8 saat oldu. 8 saat 20 dakika. Yayını kapatalım arkadaşlar. Şimdi bir sonraki yayında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve İsmail Önde kendim gerçek sandım ya. Neyse, İsmail Oyun Dünyası'yla kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir an gerçek şey hayatta olduğumu sandım ya. Haklı olduğunu söyleyelim. Neyse, yayını kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İşte bazen oyun bile olsa gerçek gibi oluyor.
Enerjimiz %26 kalmış. Saat 1.49 olmuş oyunda ve artık yatma zamanı. <clears throat> Elimden geldiğince güzel içerikler üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hedefim 1500 abone. Artık kanalımı 1500 abone ulaştırmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Ufak bir hatırlatmamızı yaptıktan sonra tekrardan bilgisayarı, anam bilgisayarı açmadan niye oturduk biz buraya? Bilgisayarı bir açalım. Sonra buraya bir oturalım. Bilgisayarımızın başına oturduk. Şimdi bizim ne kadar paramız var? Artı ödemeyi ne zaman yapacağız? Alacağız, yapacağız demişim. Ona bir bakalım. Ona göre klavyeyi ve mouse'u da yenileyeceğiz arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şöyle güzel bir 350 yapalım. Şöyle 350'den alalım. Bir de mouse şöyle. O da 350 olsun. Toplam 699. Bizde ne kadar var? 129. Şuradan hemen bir bakalım ne kadar gelmesi planlanıyormuş. 607 geliyormuş. Toplam takipçi sayısı 1421. Toplam abone sayısı 202. Beklenen kazançlar 607 dolar diyor. Abonelik hedefi artı 350. Ortalama canlı görüntüleyici 133 diyor. Tamam. Son olarak bir bankamıza girelim. Bankamızdan yapacağımız varsa yapalım, işlerimizi halledelim. Ve sonra da yayınımıza başlayalım arkadaşlar.
Hesabı aktar. Ha dur. Pardon. Kartı aktarma, evet. Kartı aktarma yapalım. Hesaba değil. 286.4 oldu. Şimdi yayına başlayalım. Kapat bakalım bunu. Ana iki dur. Yayına başlamadan önce şey yapalım. İnternetten hızlı bir internet alalım. Turbo internet alalım. Ona göre yapalım ki turbo internetimizi de aldık. Allah Allah, yanlış yaptım ya. Yemeklerimiz gelsin bir yandan. Şöyle 5 tane bundan, 5 tane de bundan alalım. Ödemeyi tamamlayalım. Evet. Şöyle kapatalım şunu. Yayını açalım. Evet. Herkese merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yayın yapıyoruz. Merhaba yazalım şöyle öncelikle merhaba. Doğru yazdım. Tamam. Yemeğimiz geldi. Önce o yemeğimizi bir yiyelim. Yürü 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 yürü. Karnımız aç. E, F. E, F. Tamam. Bunu da sonra, kalanları da sonra yeriz. F. İzin vermeyelim. Abone olmuş, abone olmuş. Teşekkürler. Hiçbir şey yapmayalım.
Şöyle böyle. Finansal durumu merak ediyorlarmış. Allah bereket versin. Çorbamız kaynıyor ya. Temizleyelim şunu. Enerjik. Yayınlar beni çok eğlendiriyor demiş. Teşekkür ederim. Şunu temizleyelim. Şu aboneyi bir okuyalım, sonra temizleyelim. Böyle kötü yorumları okuyunca toksiklik seviyesi artabiliyormuş. Birkaç kere denedim. Hayır yapmam. Abone olmuş. Teşekkür ederim. Keşke göndermeseydin ya. Vallahi karttaki son parayı gönderiyormuş. Dinliyormuş gibi yapalım. Şunu da banlar mısın canım? Teşekkür ederim. Tamam. Hoş geldin. Bir sen eksiktin. Hadi bakalım. Tam da yayında geliyor ya. W G A C W G A C. Hadi git bakayım. Başkalarıyla uğraş. Komik bir cevap verelim. Pizza severim. Şunu temizleyelim. Anlık olarak 238 kişi izliyor. Bildirim geldi, hemen geldim demiş. Teşekkür ederim. Ödemeye bakalım, 72.4. Hemen şöyle bir enerjimize bakalım. 15. Yürü yürü. Yürüsene yürü. Nereden gidiyorsun? Ha, buradan gidiyorsun. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Şunu bir alamadım elime ya. Heh. Enerjimiz hiç yok.
Şunu da alalım. Heh. Bu da sona kalsın. 85 enerjimiz var. Anam. Başım döndü ya. Merhaba. Ben yine geldim. Enerjik. Abone olmuş. Pizza severim. Yalnızca sohbet yayını. Merhaba. Yayın iyi gidiyor. Teşekkür ederiz. Biraz chat okuyalım ne yazmış. Valla buraları çok küçük yazıyor ki ben küçük yazıları okuyamıyorum ya. Şaka zamanı. Ucuz bir şaka yapalım. Bu işi iyi yapıyorsun demiş. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Seni bir temizleyelim. 194. Anlık olarak 373 kişi izliyor ve 1599 takipçimiz var. Sakin cevap verelim. 196, 200.2. Tamam, ödemeyi bir alalım. Ne olur ne olmaz. Evet. <clears throat> Dinliyormuş gibi yapalım tekrar. Toplamda 6,5 saat olmuş. Yayına başlayalı. Ödemeyi alalım yine. Evet arkadaşlar. Ufak ufak yayını bitirelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bu onu hiç ilgilendirmiyor. Yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Şuradan aboneleri bir okuyalım. Evet, son olarak bir ödememizi alalım. Yarın. Yani yarın olsun. Allah. F'ye basacağıma E'ye bastım ya.
Ödememizi alalım bakalım. Ne kadar gelecek? Ana, reklam göstermeyi unuttuk ya. Hemen şuradan. Bilgisayarı da açık unuttuk tabi. Uçacak elektrik faturası, uçacak valla. Evet, şuradan bankamıza giriyoruz. Toplam 1145.3 dolarımız var. Peki bu parayla ne yapıyoruz? Hemen klavye ve mouse alıyoruz arkadaşlar. Klavye ve mouse'umuzu da yeniliyoruz. Bu şekilde ne kadar gelmiş? 678 gelmiş. Şunu bir silelim. Sonra şuradan bir alışveriş yerine girelim. Zaten iki tane şey sepete eklemiştik. Onların ödemesini yapacağız. Sonra bir tane de şeyimiz varmış. Faturamız varmış. Onu da ödeyelim. Ödemeyi tamamla. Bunlar yarın sabah gelecek. Bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası'yla kalın. Görüşürüz, hoşça kalın.